Hoppa.
Geçirdiği trafik kazasında hayatı kaydı, 3 yıldır yatağa bağımlı halde yaşayan kadının sağlık giderlerinin karşılanması için yardıma ihtiyaç duyuluyor.
Tamam.
Malatya'da yaşayan 39 yaşındaki Yeter Kaya 10 Eylül 2019'da geçirdiği trafik kazası sonucu yatağa bağımlı hale geldi. Ne konuşabilir, ne ayağa kalkabiliyor, ne de kendisini ifade edebiliyor.
Kapatamıyorsun. Açık kalsın.
Bekir Kaya eşi ve 3 çocuğuna bakacak kimsesi olmadığı için işten ayrılmak zorunda kaldı. Kirada yaşayan aile engelli ve bakım aylığıyla geçiniyor. Fakat bu da hayatlarını idame ettirmeleri için yeterli olmuyor.
Karşıdan karşıya geçerken aniden dikkatsizlikten dolayı, bir an dikkatsizlikten dolayı araba çarpıyor kendisine. Araba çarptığı esnada savuruyor, savurduğu yerde de kafasını kaldırıma vuruyor.
Hı hı.
Kaldırıma vurduğu esnada da yanında ufak çocuk da vardı. 7 yaşındaki çocuk da kendisinin yanındaydı. Çocuk şu anda durumu iyi, gayet iyi. Kendini bayağı bir toparladı. Ama eşim maalesef hastanede 3 gün boyunca yoğun bakımda çıkmadı. 3 gün boyunca ölü gibi gidiyor. Ama çıktıktan sonra kendini toparlamaya başladı ama beyin hasar aldı. 3'te 1'i beyin çalışmıyor şu anda.
Siz bakıyorsunuz değil mi? Başka kimseden destek almıyorsunuz.
Yok, ben tamamıyla ben bakıyorum. Herhangi bir yardımcım yok, herhangi bir desteğim yok. Baştan aşağı 4 yıl boyunca ben kendisine ilgileniyorum. Bir çocuk gibi.
Hı hı. Hiçbir şekilde hareket edemiyor mu?
Şu anda eskisine göre çok çok iyi. El ve bacak kollarını çok iyi oynatıyor. Kendilerini sağa sola çeviriyor. Beyin olarak açık, yara açık. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Tek başına kaldıramıyorum. Gücüm yetmiyor artık eskisi gibi. Boğazında delikti, boğazı kapattık. Üst solunum enfeksiyonu boğazından alıyordu. Boğazı tamamıyla kapattık. Şu anda midesinde, 4 yıldır midesinden besleniyor. 4 yıldır mamayla besleniyor. Ek gıda olarak mama veriyorum. Başka herhangi bir şey vermiyorum. Su olarak bir şey veremiyorum. Çünkü beyin açık olmadığından dolayı yutkunma olayımız yok.
Hı hı.
Tamamıyla düşünün işte artık bir ufak bir çocuğu nasıl besliyorsanız bunu da aynı o şekilde. Benim 3 tane çocuğum var. İkisi liseye gidiyor. Biri ilkokula gidiyor. Geçimimi eşimin engelli maaşı ve bakıcı parasıyla geçiniyorum.
Hı hı. Çalışamıyorsunuz.
Çalışamıyorum. Çünkü eşime bakmak zorunda olduğumdan dolayı çalışamıyorum. Evimin ihtiyaçlarını görüyorum. Belediyelerden alıyorum. Allah razı olsun. Allah peygamber razı olsun. Her zaman söylüyorum. Devletin bize yaptığı hizmet şeyi Allah bin defa razı olsun. Belediyelerin de bana verdiği. Tayyip bugün bu şeyi bana vermeselerdi, Engelli maaşı, bakıcı parası. Ben bugün halim perişandı. Ne yapabilirdim ben? Ha, Büyükşehir Belediyesi'ne Allah razı olsun. Ekmek fişimi vermiş. Gıda fişini vermiş. Sosyal yardımlaşmada tam desteğimi alıyorum. Her türlü desteğimi alıyorum. Geçen sene bir enjektörümüz olsun, bir suntamız olsun, bir şeyimiz olsun. 5.000 liraydı. 3.000 liraya çıkıyordu. Şu anda benim yaptığım masraf, malzeme 3.000 liraya aylık benim giderim oluyordu. Şu anda benim aylık giderim 5.000 lira.
Yani aldığınız da gidiyor aslında.
Aldığım da gidiyor.
Aldığınız yardım da tamamıyla gidiyor.
Aldığım da tamamıyla gidiyor. Ama dediğim gibi sağda soldaki esnafların bana yardım. Sadece sırtında bir kremi, sadece bir sırtındaki kremi haftalık 350 milyon. Eşim çocuk götürdüğüm zaman çocuklarım yapayalnız. Bakıcı tutmaya çalışıyorum. Bakıcı 6.000 7.000 liradan aşağı gelen bakıcılarımız yok.
Eşinin kendini ifade etmesinin tek isteği olduğunu dile getiren Bekir Kaya, sağlık giderlerinin karşılanmasını istedi ve eşinin GATA'da tedavi olması gerektiğini söyledi.
Eşimi Ankara Gata'ya götürüp de sağlam bir fizik almasını istiyorum. Sağlam fizik alırsak beyin büyük bir ihtimal belki açılma durumu olabilir. Belki kendini daha fazla ifade eder. Beyin açılmadı, bu halde kaldı. En az da oturma olabilir, en az da gezme olabilir, en az da kendini ifade etme durumu olabilir. Ha beyin, ölü beyin açılmayabilir ama biraz kendini toparlama şansımız çok. Ha düzelme şansı var mı? Doktorlar düzelme şansı var mı dedi. Var. Ama 5 yılda sürer, 10 yılda sürer, ne zaman sürer olacağı belli değil. Ne olacağımız belli değil. Onun için sağlam bir fizik alırsak, bu fizikten sonra sağlam bir detaylı beyin filmi olarak, vücut olarak neyin ne olacağını bir şansımızı zorlayalım. Şu anda desem ki ben işim düzeldi, tamamıyla toparlandı desem yalan olur. Ne zamana kadar gideceğiz, ne yapabiliriz onu... Ha bu şekil kalsa bile ben bu şekil bakmaya razıyım. Ama yalnız bana biraz bir ifade versin. Kendisini bana bir ifade etsin, ben bir şey istemiyorum kendisinden.